Merhaba arkadaşlar, bugünkü denememiz Tonguç TYT denemesi. Birinci soruya bakalım hemen. Şekildeki levhalara diyor kırmızı ışık altında bakıldığında K kırmızı, L siyah, yeşil ışık altında bakıldığında ise her ikisi de yeşil görünüyor. Buna göre levhaların beyaz ışık altında. Bir kere arkadaşlar beyaz ışık altında zaten herkes kendi renginde gözükür. Kendi rengini soruyor doğal olarak. Şimdi baktığımızda burada kırmızı ışık gönderdiğimizde, buna kırmızı ışık gönderdiğimizde, buna da kırmızı ışık gönderdiğimizde K kırmızı gözükmüş, L ise siyah gözükmüş. Demek ki kırmızı ışığı yansıtmamış. O zaman L'nin kırmızı olma şansı kalmadı. L kırmızı olamaz. Beyaz da olamaz. Beyaz da olamaz. Üç şık gitti. Yeşil ışık gönderdiğimizde bu yeşil gözükmüş. Bu da yeşil gözükmüş. O zaman L'nin yeşil olma şartı var. Cevap A şıkkı olduğu ortaya çıkıyor. Ayrıca K'da her iki rengi de yansıtabildiği için bu iki rengin karışımı olması lazım. Kırmızı yeşil karışımı sarı olduğunu biliyoruz. İkinci soruya geçebiliriz. Son derece kolay bir soru. Burada 150 grammış her iki cisimde öz kütlelerin oranını soruyor. Öz kütle eşittir M bölü V'den kütlesi 100 desem bölü hacmi sıvı zaten şuradaydı. 200'deydi. Bunu atınca şuraya yükselmiş 300'e. Demek ki 100'lük bir hacim artışı burada olmuş. 100 bölü 100'den eşittir. K'nın öz kütlesi 1. Diğerinin öz kütlesine bakarsak onun da kütlesi 100 demiş. Hacmine baktığımızda sıvı buradaydı. Bunu atınca sıvı buraya yükselmiş. Yani 200'lük bir hacim artışı gerçekleştirmiş. O zaman bunun da yoğunluğu 1 bölü 2 0,5. Yoğunluklar oranının Bursa olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü soruya geçtiğimizde diyor ki burada maddeler ısı alışverişi yaptığında genleşirler. Genleşmenin bazı olumsuz sonuçları olabilir diyor. Bunlarla karşılaştırmamak için neler yapılabilir diyor. Elektrik direklerinin arasına elektrik tellerini kış aylarında germemek. Şimdi şöyle elektrik teli düşünelim. Kış aylarında diyelim ki Ocak ayında bunu böyle gerdiniz.
Kış aylarında geldik. Yaz ayına geldiğimizde yazın hava sıcaklaştı, gerginleştiğinde şöyle salacaktır. Bu bir problem olmaz. Ama siz Temmuz'da böyle yaparsanız, kışa geldiğinizde bu zaten gergin, kışın büzülmek isteyeceği için kopacaktır, problem olacaktır. O yüzden yazın değil, kışın döşemek mantıklıdır diyebiliriz. Yine aynı şekilde demir köprüler yapılırken karaya oturan kısımları, şöyle bir köprü yaptığınızı varsayalım. Şuraya hareket edebilen silindirler koyarsanız bu köprü yazın uzadığında rahatlıkla ilerleyebilmeli. Kışın büzüldüğünde rahatlıkla ilerleyebilmeli. Yoksa eğer siz burayı statik sabit yaparsanız genleşme ve büzülme olaylarında köprü zarar görecektir. Bu da mantıklı. Tren rayları döşerken aralara boşluk bırakmak. Aynı şekilde siz tren rayını böyle döşerseniz hiç boşluksuz, o zaman sıcakta genleşmek istediğinde şöyle yukarıya doğru bombe yapacaktır. Ama siz şu şekilde aralara boşluk bırakarak giderseniz uzadığında bu boşluğu değerlendireceği için herhangi bir bozulma olmayacaktır. Bu da mantıklı. Üçü de mantıklı diyebiliriz. Dördüncü soruya geldiğimizde son derece kolay bir soru elektrik sorusu adına. Bütün lambaların yanmasını istiyor. O zaman benim tüm lambalardan akımı geçirmem lazım. Bir kere şu lambanın yanması için M'nin kesinlikle kapanması lazım. Akım şuraya da gitti. K'yı kapatmamam gerekir. K'yı kapatırsam buradan kısa devre yaptırırım. Buradan gitmesi lazım. L'yi de kapatmamam lazım. Yoksa yukarıya akımı gönderemem. Akım şu şekilde gidip N zaten kapanması lazım. Ana hat üzerinde M ve N'nin kapanması bütün lambaların yanması için yeterli olacaktır. Beşinci soru. Diyor ki bu soruda KL altına bir takoz koyarsak o zaman burası sığlaşır arkadaşlar. Burası sığlaşır. Burası derinleşir. Su bu tarafa doğru birikecektir. Bundan dolayı sığda su yavaş gideceği için dalga boyu da küçülecektir. Burada dalga boyunun geniş, giderek dalga boyunun daralmasını beklersiniz. Bunun da cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Altıncı soru. Arkadaşlar dayanıklılık yükseklikle ters orantılıdır. Biz sadece bir cismin yüksekliğine bakmamız yeterlidir. Tabii ki malzemenin cinsi de önemli. Kesinlikle doğrudur diyor. KL'nin dayanıkları eşittir demiş. KL'nin boyları eşit ancak aynı malzeme olmadıkları için Dayanıkları aynıdır diyemem. Kesinlikle farklıdır. K'nın dayanıklılığı M'ninkinden büyüktür. K ile M'yi de karşılaştıramam. Yine malzeme farklı olduğu için bunu anlama şansımız yok. Bu olabilir, olmayabilir. Kesin değil. L'nin dayanıklılığı M'ninkinden büyüktür. Evet, L ile M aynı malzemeden olduğu için bu kısa olduğu için daha dayanıklıdır. Kısa olan dayanıklıdır diyorduk zaten. Yalnız 3 bunun cevabı olacaktır. Kolay bir soru. Son sorumuza da geldiğimizde önemli bir soru arkadaşlar bu. Bu grafiğimiz bizim neydi? Bir duran bir cisme siz kuvvet uygulamaya başladığınızda hemen sürtünme kuvveti buna karşı koymaya isteyecekti. Sizin kuvvetiniz sürtünme kuvvetini kırıncaya kadar, bu da sürtünme kuvvetinin maksimum değerini kırıncaya kadar kuvveti büyütmeniz gerekir, hareket ettirebilmeniz gerekir için. Hareket ettikten sonra sürtünme kuvveti hareketli sürtünme çok az küçük olacağı için kısmen azalır ama ondan sonra sabit bir şekilde kalır. Bu grafik bunu anlatıyordu biliyorsunuz. Yani şurası statik sürtünme, şurası da kinetik sürtünme oluyordu. O halde F1 kuvvetine kadar cisim hareket etmiş olamaz. Çünkü statik sürtünme kuvvetini kıramıyor. F1'den sonra anlıyoruz ki statik sürtünmeyi kırmış ve cisim hareketlenmiş ve daha sonra kinetik sürtünme sabit bir şekilde kalmış. Bir, uygulanan kuvvet F1'den küçükse cisim hareket etmez. Evet, F1'den daha küçük bir kuvvet sürtünme kuvvetini kıramaz. 2, uygulanan kuvvet F1'e eşit ise cisim hareket eder diyor. Şimdi statik sürtünme zaten F1'e eşit. Grafikten anlıyoruz bunu. Bu durumda F net 0 olacağı için Newton'un birinci yasası gereği cisim durumunu koruyacaktır. Yani durmaya devam edecektir. Hareket eder demiş. Yanlış olur. Uygulanan kuvvet F2'ye eşit ise cisim sabit hızla hareket eder diyor. F2 kuvveti kinetik sürtünmeden büyük bir kuvvet. Dolayısıyla net bir kuvvet olacaktır. Yani F net 0 olmayacak. Bundan dolayı da cisim ivmeli bir hareket yapacaktır. Sabit hızlı hareket yapamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız 1 olmalıdır dedik. Evet arkadaşlar, sorular bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim. Programımızı sonlandıralım.